Türkiye'de atılan tatil storylerinden etkilenip biz de Miami'ye gitmeye karar verdik fourth of July hafta sonunda. Bugün cuma akşamı, yarın sabah altı ellide uçuşumuz var. O yüzden gece üç buçuk gibi çıkacağız. Yolculuk öncesi sushi treat. Saat dört otuz yedi. Havaalanına geldik. LaGuardia'dayız. Beklediğimizden çok insan var ama tatil hafta sonu olduğu için normal. Bir de arkamızda kedi var ve aileleri ona oyuncak almış havaalanından.
Bir de oyuncak Yoda.
Yoda oyuncağı gerilmesin diye herhalde. İlkin daha sağlıklı bir kahvaltı tercih yaparken biz breakfast sandwich tercih ettik. Otele geldik. Şöyle küçük bir okyanus manzaramız bile var. Hemen üstümüzü değiştirdik bikinilere. Şimdi gidip küçük bir şeyler atıştıracağız. Sonra da biraz beach day.
Evet, adamlar da siyah.
Evet.
Güzel gözüküyor mu?
İlginç bir cips. Ben hep kırıyorum bunu bak. Evet ha.
Orta boy margarita istedik ve gelen boyutlara bakın.
Baksana benim boyum kadar zaten.
Evet, Ekin kadar bu.
Gerçekten kafan kadar.
Oha ya. Evet.
<laughs> Kadar da olabilir bu arada.
Bu ciğer dürüm. Bu arada çok ince lavaş ya. Lavaş gibi. İncecik.
Hmm.
Benimki de çok iyi gözüküyor. Ben sebze quesadilla söyledim.
Six and a half hours later.
Herkese merhaba.
Bugün en son sanırım biz yemek yerken kayıt yaptım. Sonra,
Sonra ölmüşüz. Ama gerçekten ölmüşüz yani.
sonra nasıl anlatacağım bilmiyorum. Zaten kayıtta da gösterdiğim gibi yani bize Ekin'in kafası kadar bir margarita geldi. Öyle bir iç.
Ve hava sıcaktı. Yoldan geldik.
Ve nemliydi.
Bunu içtik. Sonra ufak yüzdük derken sonra ben zaten uyuyakalmışım. Arkam dönük bir şekilde.
Ekin'in Ekin sırtı.
Çok kötü.
Ama böyle plajda uyandık ve ikimiz de şey, bir tane tilki mimi var.
Yani.
Onu şuralara bir yere koyarım. Yani ona benziyorduk ikimiz de. Ama şimdi geri döndük.
Evet.
Cuban yemeği yemeye çıkacağız. Miami geceleri.
E iş yaptım.
Bir masaya.
Ben tapasçıymışım ya. Ben tapasçıyım.
Oo.
En sevdiğim şey tapasmış. Bu saatten sonra tapasçıyım.
İspanyolların bir duruşu var. İyi ki bunu söylemişiz. Benim ama canım çekti bak.
Aşırı bir olay ya bu.
Benim de midem geldi.
Sen ama çok seviyorsun zaten.
Bu aşırı bir olay ya. Bu aşırı bir olay. Ondan sonra girelim.
Masaya bakacaksın.
Günaydın. Gördüğünüz üzere ya da şöyle daha rahat gözüküyor. İnanılmaz bir yağmur var. Ama bizim modumuzu asla düşüremez. Bugünün outfit'i bu şekilde. Burada zaten o kadar sıcak, herkes bikiniyle geziyor.
Benim outfitim de bu şekilde.
Ekin çok tatlı bir şapkası var. Hemen çalayım da fotoğraf çekelim.
Evet, şapkamı böyle bağlayabiliyorum da. Kimseyle görüşmek istemezsem böyle de yapabiliyorum. Çok güzel bir şapka. Burası Lincoln Road diye geçiyor. Mağazalar var, güzel kafeler var, restoranlar var. Ama çok sıcak.
<laughs> Ama çok sıcak gerçekten.
<laughs> Beynim bu kadar çalışıyor.
Evet, şapka aldım. Evet, dayanamadım.
Çok tatlı oldu.
Çok iyi ya.
Böyle büyük bir kapta meyve aldık. Mango ve karpuz. Şimdi plaja doğru yürüyoruz.
Mekanımıza bakalım.
Mekan Ekin sponsorlu.
Bu arada kasa demek ev demek. <laughs> Ya.
Az önceki restoranda iki buçuk saat oturmak durumundaydık. Ama böyle kendi isteğimizden değil, o kadar yavaş ilerliyordu ki herkes, her şey. Saçmalık derecesi. <laughs> Nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum.
İçinde yirmi adım önden yürüyor.
Bu kadar yakın mı? Bakamadım.
Yakalandım.
Aa.
Çıkmıyor.
Bence ilginç.
Benimki green.
Yoda Juice'a geldik bir deneme.
Evet. Bu arada çok hızlı verdiler yani.
Evet.
Sipariş ettikten otuz saniye sonra geldi.
Her şey hazırdı. Sadece brownie ısıtmamışlar. Bugün outfit check. Bu elbiseyi giymek için çok sabırsızlanıyordum.
Çek.
Wow.
Bizim lunch'a gidiş.
Çok güzel.
Çilekle yapmışlardı.
Normalde bu arkadaki mi önden bir söylüyor?
Ve fiyatlar neredeyse
E ben somon çok seviyorum zaten. Domates sos. Bak
Oh, biraz daha, biraz daha.
lobster pastanın lobster'ı.
Olmuyor.
Bugün sıra beklediğim için Dior
Bro. Man. Come on.
Wynwood duvarlarına gittik, müzesine gittik. Sonra store'unu gezdik.
Hı hı.
Tam bir
Ben kameram için pin aldım. Bu bir gözükmüyor. Ama havlayan bir köpek.
sonra
Fashion Design District'e geldik.
evet, çok yağmur başladı bir anda. Ve kendimiz şu an kahve içecektik zaten ama kahve içme bahanesi bulduk.
Günün ilk kahvesi.
Evet.
Burası çok güzel, çok renkli. Aslında kafamızda Dior'un kafesine gitme hayalimiz vardı. Ama bir saat kalmış kapanmasına ve sırasında kırk kişi varmış.
Bütün insanlar şey diye bekliyor herhalde. Hani Dior'un kafesine gidelim. Kapanmasına bir saat kala.
Bizim gibi yani.
Laf ettiğin insanlar biziz arkadaşlar.
O bizmişiz.
Neyse, o yüzden Ladurée oturduk. Şimdi makaronlar yiyeceğiz ve kahve içip serinleyeceğiz birazcık.
Evet.
Hava yine çok sıcak tabii ki.
Hayır.
Vejeteryan empanada aldık. İçinde ricotta peyniri ve ıspanak var. Bu Arjantin'e özelmiş.
Bu Arjantin.
Burası da Miami Heat'in stadyumu. İlgilenenler varsa.
Şu an yazarsam rolden çıkarım. Dönüşte yazacağım.
Biri burada aşkını belirtmiş.
E'yi bence devam ettir. Ege'ye şurada bir tane.
Emil'miş bu arada, Emily değil.
Şimdi sahile geldik. Akşamüstü sekiz buçuk gibi. Ekin bir arkadaşı bir marka çıkarmış, Boys with Broken Hearts diye. Bize de tişört gönderdi. Buradan sevgiler.
Bir photoshoot olacak.
Girmedin biraz daha.
Şimdi onun Instagram hesabı için e, birkaç tane fotoğraf çekilmeyi deneyeceğiz burada.
Dış ses.
Umarım güzel şeyler çıkar.
Bence çok güzel olacak.
Çok komik.
Asıl onu izlemeye geldik. Böyle yüz metre boyunca fotoğraf çekimi yapılıyor burada. Demek ki böyle çekiliyormuş bikini fotoğrafı.
Bugün Ege'nin vlogunu biz devraldık.
Ne? Evet. Nereye?
Ege çıkarayım Ege'yi.
<laughs> Nereye gittiğimizi söyle o zaman. Vlog çekmek o kadar kolay bir şey değil. Oo.
Avokado'ya gidiyoruz.
Evet.
Pura Vida'ya
Pura Vida'ya gidiyoruz.
Provida'ya gidiyoruz. Avokado tost yemek istiyor Ege.
Ben acai bowl yiyeceğim.
Ben ben bilmiyorum. Bakacağım.
<laughs> O sağlıklı bir şey yemeyecek.
Yok. O zaman el sallayın, kapatayım.
Ama hiçbir şey söylemediniz. Böyle update mi olur?
Ben bilmiyorum, sana soruyorum.
İşte bak, o kadar çok da kolay değil.
Tatilin son günü. Sabah bayağı iş hallettik aslında. Gün doğumunu izledik, yüzmeye gittik.
Evet, alta kalkıp gün doğumu izledik.
Odayı, odalarımızı topladık. Şimdi kahvaltı yapacağız. Sonra da havaalanına geçeceğiz.
Cancel'lamış. Pizza duruyor, istersen verebilirim sana dedi.
Thank you. Sütlü ice americano.
Cildimi yaklaştır.
Tamam. Ekin cildine bakın maşallah. Dünyanın en büyük bowl'uydu ve yiyemedim. Story time. Avokado tost ve bu bowl arasında kalmıştım. Sonra dedim ki yeni bir şey deneyeyim. Zaten her zaman burada değilim. Her zaman deneyemeyeceğim bir şey deneyeyim dedim. Keşke avokado tost alsaymışım. Havaalanına geldik. J F K'ye uçuyoruz. Tatilin son gününe geldik. fourth of July bugün. Akşam bir yerlerde havai fişekleri olacak ama onu izleyemeyiz <laughs> artık herhalde. Yarın iş var. Çalış. Gelirken Uber'imiz çok komikti. Bize bir sürü psikopat film önerileri ve uçuş tavsiyeleri verdi.
Uçak sevgisini benim uçak sevgime benzettim adamı.
Evet.
İçeride sudoku oynuyor.
Kazandım. Aa, gözükmüyor.